Mustafa Muammer Aksoy, demir parmaklıkların ardına sığdırılamayan bir adam, bir bilge. Hak ve hukukun yılmaz savunucusu. 1961 Anayasası'nın hazırlanmasında her aşamada görev yapan tek isim. Kurucu Meclis Anayasa Komisyonu Sözcüsü. Türk Hukuk Kurumu Başkanı, Ankara Barosu Başkanı. Ulusal petrol davamızın ve boraks başta olmak üzere madenlerimizin kararlı savunmanı. Öğrencilerimizin ve devrimci öğretmenlerimizin özgürlük mücadelesinin öncüsü. Öğretmen örgütlülüğünün dayanağı. Demokrasiyle ülkemiz arasındaki aydınlanma köprüsü. Bilim insanı, kararlı bir Kemalist. Atatürkçü Düşünce Derneğimizin kurucusu, kurucu genel başkanı. Düşün insanı, Atatürk devrim ve ilkelerinin gönül vurgunu. Yürüdüğü her yolda bir ordu kadar etkili ve güçlü.
Uygarlıktan yana olanlar, gerilikten yana olanlar kadar yürekli ve özverili olmadıkça Türkiye'nin aydın ufuklara doğru gidişi sürdürülemez, dahası Orta Çağ karanlığına gömülmesi önlenemez.
Biz bir fikir savaşı veriyoruz. Bir yere yok etme diye bir şey bizde fizik manada söz konusu olmaz. Fikir olaraksa gayet tabii şu fikrin son derece karşısındayız biz. Hür düşünceyi ortadan kaldıracak her türlü hürriyet düşmanı akımların karşısındayız.
Atatürkçü düşünce çağdaş düşüncedir ve Atatürk devrimleri donmuş değildir. Atatürk devrimciliği sürekli devrimciliktir. Yani çağın gerekleri ve kurumları değiştikçe Atatürk onların da Türk toplumu tarafından benimsenmesini savunmuştur. Onun için ilkelerin içinde bir de devrimcilik ilkesi vardır. Çünkü bütün devrimler durmadan değişecektir. Zaten Atatürk'ün diğer bütün liderlerden üstün olan tarafı buradadır.
Onun yurtta sulh, cihanda sulh sözü dünyaya mal olmuş çok önemli bir ilkedir. Bugün alınız Türkiye'yi. Pek çok mezhep vardır, etnik grup vardır. Yurtta sulh ilkesi doğrultusunda bunlar birbirlerine hoşgörüyle bakmak ve birlikte kardeşçe yaşamak zorundadır. Bizim Atatürkçü Düşünce Derneği olarak topluma sürekli olarak Atatürk ilkeleri ve devrimlerinden ayrılmanın ne kadar tehlikeli ve karanlık ufuklara doğru götürdüğünü gösterme bakımından uyarı görevimizi yerine getireceğimizi sanıyorum. Atatürk'ün dediği gibi temel ilke Türk ulusunun onurlu ve şerefli bir ulus olarak yaşamasıdır. Bu ancak tam bağımsız olmakla sağlanabilir. Ne kadar zengin ve gönençli olursa olsun bağımsızlıktan yoksun bir ulus, uygar insanlık karşısında uşak durumuna kalmaktan kendini kurtaramaz. Yabancı bir devletin koruyuculuğunu istemek, insanlık niteliklerinden yoksunluğu, güçsüzlüğü ve beceriksizliği açığa vurmaktan başka bir şey değildir. Gerçekten bu aşağılık duruma düşmemiş olanların isteyerek başlarına yabancı bir yönetici getirmeleri hiç düşünülemez. Oysa Türk'ün onuru ve yetenekleri çok yüksek ve büyüktür. Gençler, vatanın bütün ümit ve istikbali size, genç nesillerin anlayış ve enerjisine bağlanmıştır. Devlet hukukla yaşar.
Antalya İbradı'dan başlayan yolculuğunu 31 Ocak 1990'da sonlandıran kör kurşunların hedefi oldu. Alçakça karanlık güçler tarafından katledildi.
Değerli bilim adamı, laikliğin ve demokrasinin yılmaz, ödün vermez savunucusu Profesör Doktor Muammer Aksoy'un katledilmesini laikliğe ve demokrasiye bir saldırı olarak görüyor. Nereden ve kimden gelirse gelsin nefretle kınıyoruz.
Yanıma gelirdi ya.
Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği.
O şemsiye alırdı denizin yan tarafına.
3 Şubat 1990. Son zamanlardaki önemli toplumsal sorunlarımızın hemen hepsinin üzerine bu iki büyük insanın, yani Muammer Aksoy ve Uğur Mumcu'nun yürekli ve bilinçli bir kararlılıkla ortaya koydukları çabanın izleri düşmüştür.
Benim
Petrollere uzanan yabancı ellerin karşısına dikilenlerin başında Muammer Aksoy vardı. Liberalizmin ekonomik bağımsızlığımızın temellerini çürütmeye yönelik yozlaştırıcı etkileri Uğur Mumcu'nun aydınlığında gün ışığına çıkarılabildi. Muammer Aksoy olmasaydı 1961 Anayasası'nın sosyal devlet ilkesiyle taçlanması en azından o kadar olay olmazdı.
Basın özgürlüğü, üniversite özerkliği ve memurların sendika hakkı gibi demokrasinin temel kurumlarının savunmasında en ön safhalarda yer aldı Muammer Aksoy. Ve nihayet sömürüyü örtülemenin bir aracı olarak kullanılan Müslümanlık görüntüsü altındaki ve fakat gerçekte Müslümanlıkla ilgisi olmayan bazı güçlerin güdümlediği bağnaz unsurların karşısında da Kemalist laikliğin savunuculuğunu yapanların başında Muammer Aksoy vardı. Bizler aşağıda imzaları bulunan demokratik kitle örgütlerinin temsilcileri olarak Muammer Aksoy'un mücadelesinin onların bedenini ortadan kaldırmakla son bulacağını umanların yanıldıklarını kanıtlamakta kararlıyız. Muammer Aksoy ve Uğur Mumcu tertemiz inançlarıyla, düşünce ve duygularıyla aramızdadır. Demokratik Kitle Örgütleri Ortak Basın Bildirisi 31 Ocak 1994. Aksoy bir düşünce ve kavga adamıydı. Tek başına bir ordu gibi savaşırdı. Bu savaşta alçakça ve sinsice kurşunlanarak öldürüldü. Uğur Mumcu. Korkmadan yaşadılar. Yılmadan, ödün vermeden yazdılar, konuştular. Onurlarından bir milimetre gerilemeden, inandıkları doğrulardan sapmadan yiğitçe öldüler. Ama ölüm onlara hiç yakışmadı. Aslında ölmediler, ölümsüzleştiler. Önder Sav. Hak ve hukukun yılmaz savaşçısı Muammer Aksoy. Hıfzı Veldet Velidedeoğlu. Yılmadılar. Sahte değerler karşısında eğilip bükülmediler. En dayanılmaz, en çileli koşullarda dahi yüreğindeki yurt sevgisinin ateşini bir an bile söndürmemiş olan Kuvayi Milliyeci'nin yiğitleri onlarda yaşıyordu. Aksoy'un ardından Mumcu'yu da şehit verdik. Mücadeleleri duracak mı? Aksoy ve Mumcu bize bu soruyu soruyorlar. Alpaslan Işıklı. Aksoy, Türk toplumunda düşündüğünü söylemekten çekinmeyen, hiçbir hesap içine girmeyen, düşüncelerini ve davranışlarını bütünleştirebilen ender insanlardan biriydi. Kaybı, Türkiye'de dürüstlüğün ve açıklığın kaybıdır. Muammer Hoca'yı parmaklıklar ardına sığdıramadınız, kara toprağa hiç sığdıramazsınız. Profesör Doktor Mümtaz Soysal. Profesör Aksoy'un öldürülmesinden 4 sene, Mumcu'nun öldürülmesinin üzerinden 1 sene geçmiş bulunmakta. Aksoy Hoca'nın alkanlar içinde düştüğü apartman girişi gözlerimin önünde. Mumcu'nun savrulan gövdesinin uzandığı yer belleğimden çıkmıyor. Bu iki yerden, bu iki bilge ve coşkulu, üretken insanların aziz bedenleri kaldırıldığı ama devletin ve devletlilerin onurları ve namus borçları hala olduğu gibi orada durmakta.
Aksoy ve Mumcu'nun intikam değil ama adalet istemleri, katillerini bilme hakları onlara sağlanmış değil. Profesör Doktor Mustafa Altıntaş, Atatürkçü Düşünce Derneği kurucusu, kurucu Genel Başkan Yardımcısı. Ankara Barosu Dergisi, Aksoy Mumcu Özel Sayısı, Ocak 1994.
Ancak o alçak kurşunlar onun bize bıraktığı mirası, düşüncelerini, Atatürkçü kimliğini alamadı. O aramızda yaşıyor, sayısız kitap ve makaleleriyle.
Aramızdan koparılmadan az önce yayımlanan önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimi nedeniyle doğabilecek rejim bunalımı konusunda toplumu ve siyasal kadroları uyarmak amacıyla yazdığı Rejim Bunalımına ve Kötü Sonuçlarına Doğru Pupa Yelken Gidiş adlı yapıtında bunu yapmasının nedenini şöyle haykırıyordu. Bu broşürün hiçbir olumlu etkisi olmazsa, işte o zaman da bu broşür en azından beni 9 yıl yurt dışında okutan kendi ulusuma karşı bu uyarıyla da borcumu ödemeye devam ettim diyebilme olanağını bana sağlayacaktır. Diyebilme yüce gönüllülüğünü sergileyen ve ulusuna olan borcunu hiçbir zaman ödeyemeyeceği duygusunu taşıyan Muammer hocamıza toplum olarak borcumuz sürmekte.
Aydınlığa adadı kendini. Bizler de yarınlarımızı ona adıyoruz. Sevgili Genel Başkanımız, emanetiniz olan Atatürkçü Düşünce Derneğimizi ve Kemalizmi bir bayrak gibi yarınlara taşıyacağız. Yaşamınız ve mücadeleniz yolumuzu aydınlatacak. Size söz veriyoruz. Sevgi, saygı ve özlemle.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, şimdi